Merhaba, ben Emre. Sizlere Yedi Mavi projesinin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Projemiz toplamda altmış üç bin beş yüz metrekarelik bir arazinin içerisinde konumlanmaktadır. Buranın elli iki bin metrekaresi tamamen yeşil alanı kapsıyor. Yeşil alanın içerisinde neler var? Çocuk oyun alanları, çok amaçlı basketbol sahası, yürüyüş parkur alanları, süs havuzları ve açık yüzme havuzundan oluşmakta. Bunların yanı sıra projemizin altında dört bin metrekarelikte kapalı bir sosyal tesisimiz var. İçlerinde hamam, sauna, buhar odası, fitness alanı, kapalı yüzme havuzu ve çocuk kulüplerinden oluşmaktadır. Yedi Mavi'yi diğer projelerden ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi de geniş ve derin bir peyzaj alanına sahip olmasıdır. Üstelik bu geniş peyzaj alanına dışarıdan hiçbir şekilde araç ve yaya trafiği sağlanmadığından sizlere güvenli ve keyifli bir yaşam alanı sunuyor. Oldukça değerli konumda olan Yedi Mavi, batısından doğusuna kadar her yere çok rahatlıkla ulaşım sağlayabileceğiniz Avrasya Tüneli gibi, Marmaray gibi birçok ulaşım akslarına rahatlıkla da geçiş sağlayabiliyorsunuz. Aracınızı kullanmadan yürüme mesafesinde birçok günlük ihtiyacınızı karşılayacağınız imkanlarımız mevcut. Kesintisiz deniz ve adalar manzaranız var. Hatta havanın temiz olduğu zamanlarda da Uludağ'a kadar görebiliyorsunuz. Anlattığım tüm bu ayrıcalıklara sahip olmak şimdi çok kolay. Sınırlı sayıdaki dairelerimize doğru fiyat ve vade farksız taksitlendirme imkanları ile ulaşmak için geç kalmadan bizimle iletişime geçebilirsiniz.